Amerika Birleşik Devletleri'nin casuslukla suçladığı eski C I A ajanı Edward Snowden'la ilgili belirsizlik devam ediyor. Rusya'dan geçici sığınma talebinde bulunan Snowden, Moskova Havaalanı'ndaki transit yolcu bölümünde yaşamını sürdürüyor. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Amerika ile ilişkilerin istihbarat servislerinin çekişmelerinden önemli olduğunu söyledi.
Мы не можем и не будем.
Diğer ülkeler gibi davranamayız ve davranmayız. Rusya'nın bağımsız bir dış politikası var ve bu politikasını da sürdürecek.
Партнеры это понимают и отнесутся
Ortaklarımızın bizim politikamıza anlayışla ve sakin yaklaşacaklarını umut ediyorum.
межгосударственные
Bana göre uluslararası ilişkiler istihbarat servislerinin kirli çekişmelerinden daha önemli.
вокруг деятельности спецслужб.
Amerikan Ulusal Güvenlik Ajansı'nın telefon ve internet kayıtlarını izleme programını basına sızdıran Edward Snowden'ın Washington'la Moskova arasında diplomatik krize neden olmasından endişe ediliyor.
Seriously and you know move on from.
Latin Amerika ülkeleri Venezuela, Nikaragua ve Bolivya Snowden'a siyasi sığınma verebileceklerini açıklamıştı.